16 Temmuz 2021 tarihi itibarıyla evde bakım maaşı yattı mı? Bu konuda sizlere bilgi vereceğiz çok değerli izleyicilerimiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Kurban Bayramı öncesinde ihtiyaç sahiplerini desteklemek amacıyla evde bakım yardımı ödeme tarihini öne çektiklerini ve yardımları dikkat hesaplara yatırmaya başladıklarını açıkladı. Ödeme tarihini öne çektik. Yanık, Haziran ayı evde bakım yardımı ödemelerinin Kurban Bayramı'na denk geldiğini belirterek bayram öncesi ihtiyaç sahibi ailelerimizi desteklemek amacıyla ödeme tarihini öne çektik. Evde bakım yardımı ödemelerini hesaplara yatırmaya başladık bilgisini verdi. Bakan Yanık, evde bakım yardımı ödemeleri kapsamında bu ay 893.1 milyon lira ödeme yapılacağını belirterek ödemelerin tüm engelli vatandaşlara hayırlı olmasını diledi. Değerli izleyicilerimiz, hesaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Çünkü ödemeler yapılmaya başlandı şu an itibarıyla. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız böyle önemli bilgiler anında cep telefonunuza bildirim olarak gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.